Ne
Adem ne yapıyorsunuz?
Roblox oynuyoruz.
Ümmü Gülsüm abin sana Roblox oynamayı mı öğretiyor bugün annem?
Önce ben basayım, olur mu?
Sen basmışsın zaten.
Ha, önce kızım basıyor. Zaten kızım oynuyormuş. Abisi o her şeyi biliyormuş.
Benimki çalışmıyor ki.
Hayır.
Kılıç o- Kılıç oyunu.
Kılıç oyunu. Hangisi sensin?
Ben
Şu.
O mavi saçlı sensin.
ben de
Şunlar da pet.
Onlar da pet.
ben de pembe olanın üstüyüm.
Ha, iki tane şu çini var. O sen misin annem?
Evet.
Saçlarını bağlamış yukarıdan.
Aslında yüz
Ben de Adem orada. Adem
Benim kızım da var abisi. Bak arkandan nasıl koşuyor, nasıl koşuyor sana yetişmek için. Onu dövünce ne oluyor? Puan mı kazanıyorsunuz annem?
Evet.
para kazanıyoruz.
Ümmü Gülsüm Roblox oynamayı çok seviyor.
Hem de asıl ben.
Arkadaşlar. O.
Ümmü Gülsüm, Ümmü Gülsüm çok seviyor abisi.
Çarkımızı çevirelim.
Abisinden gördü zaten o da oynamayı.
Ee,
Çarkı çevirdiler şimdi. Ne çıktı?
Para.
Para çıktı. Altınlar çıktı Adem'e.
bana da pis çıktı.
Hmm, sana da öyle mi çıktı?
Bana da
Ümmü Gülsüm sen de vurabiliyor musun?
evet.
Koş bakalım, tıkla tıkla.
Bak.
Benim kızım nasıl oynuyormuş ya.
Budur. Bu
Bak bak o nasıl kaçıyor, gördün mü? Bu oyun ne zaman bitecek Adem? Başka oyuna geçelim mi? Başka var mı? Bize göstermek istediğin bir şey.
var.
Daha güzel sevdiğiniz başka bir oyun.
Tabii var.
Yok.
Tabi var. Hangisi?
Tabii top top top.
Dabili dop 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 var.
Kocaman değil ama.
Kocaman değil mi annem?
Kocaman böyle kafası var.
Kocaman kafası var. Hmm.
Çocukların kafası orada var. Var Ben senin arkanda
Vuruyoruz. Burada canı var. Üstte.
O can kimin Adem üstündeki yeşil can?
ölmediysem ki of yaşadım.
Bunun.
Canavarın mı?
Evet.
Amacınız sadece onu öldürmek mi?
Hayır. Bölüm atlıyorsun.
Tamam.
Kılıcını geliştirip bunları öldürünce sen kılıç veriyor. Kılıcını geliştiriyor. Sen portaldan geçiyor ama portaldan geçmek için üç milyon paran olman lazım.
Arkada kaçıyor da da da. Adı söylüyor.
Hmm, senin ne kadar var paran annem?
Dört tane.
bir milyon.
Kızımın da dört tane varmış abisi.
Hmm.
Oğlumun bir yakalayın yakalayın. Bunun tamamını öl tamamını öldürecek misin şimdi?
Canavar da kasıyor. Evet.
Ölüyor mu Adem bu? Vura vura yani düşüyor mu yoksa kayboluyor mu?
Ölüyor. Tekrar yenisi geliyor.
Yenisi geldikte ne zaman portaldan geçeceğiz annem?
üç milyon paramız olunca.
Olunca geçeceğiz.
Bunu öldür.
O senden ben çıktım.
Ne bakalım ne kadar para verecek.
Benim benim kızım da sürekli basıyor öldürmek için. Bak nasıl gayret gösteriyor değil mi annem?
Evet.
Hangisi sensin kızım?
Ben pembe olanlıyım.
Ha, pembe olansın.
Ben üstüme pembe giydim.
Ha, pembe giyinin saçları nasıl bağlanmış?
Böyle böyle çiçek parladım yukarıdan.
Ha, yukarıdan bağlamış benim kızım saçlarını. Her gün bir oyun oynuyor abisine Ümmü Gülsüm.
Adısını geçen örnek vermedi.
Geçen gün oynattırmadı mı? Abisi niye oynattırmıyorsun benim kızımı sen?
Oynattırdı.
Oynattırdı ya kızım, sana öğretti. Ne güzel oyunlar oynuyorsunuz beraber.
Bir altı yedi oynattırdık olmadı değil mi?
Olmadı mı? Hangisi olmadı anneciğim?
Bu olmuyor ya. E, öldü.
Öldü bak, az kaldı. Az kaldı Adem.
Öldü. Oh.
Oo,
Ne kadar para verdi?
Ay yenisi.
kırk yedi.
kırk iki, kırk.